Merhaba arkadaşlar. 30 Nisan 2021 Cuma İstanbul 1. Altılı Ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ayak 8 numara Legend of Love Gökhan Kocakaya ile tek olur. Birinci ayakta 8 numara Legend of Love tekimizdir. İkinci ayak 5, 3, 7, 8 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 2 ile 4'ü ilave edebilir. Üçüncü ayak 5, 2. Dördüncü ayak 11, 4, 7, 6 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3, 5, 1'i ilave edebilir. Beşinci ayak 13, 7, 6, 10 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 4, 8, 14'ü ilave edebilir. Son ayak 5, 6, 7. İstanbul birinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.